iki binlerin, bin dokuz yüz doksanlar diyelim. Bir ihbar geliyor. Hakkari'nin Dağlıca bölgesi, hepinizin bildiği yer olarak söyleyeyim. Dağlıca bölgesinde bir terör örgütü grubunun görüldüğü sayı ne kadar? sekiz ile on iki arası. O zamanlar öyleydi. sekiz ile on iki kişi arası. Rakım üç bin iki yüz elli metre. Yürüyüşe başlayacağınız yer ortalama bin dört yüzden başlayacaksınız. üç bin iki yüz elli metreye gideceksiniz. Devam edeyim mi? Kaldırıyorsunuz değil mi? Sırtınızdaki yük otuz beş kilo. Bölgenin büyüklüğü ve kaybolacağı arazinin büyüklüğü, şöyle anlatayım size. Bir dağı ütülediğinizde, yani ütüye koyabilseniz, bir ütüleyebilseniz bir dağı, ortalama bir Konya ara-, arazisi kadar arazi yapar. Bir tepeden, bir tepeden bahsediyorum. Bu söylediğim yer Türkiye'nin ikinci büyük arazisinin olduğu, dağlık arazisinin olduğu bir yer. Ve bu adamları yakalamak için, bütün çıkış yollarını tutmak için bölgeye gönderdiğimiz asker sayısı da ortalama altı veya yedi tane taburdan aşağı olamıyor. Ortalama ne kadar yapıyor biliyor musunuz? iki bin yüz iki bin iki yüz kişi. Kaç kişiyi kovalıyoruz? sekiz tane adamı kovalıyoruz. sekiz adamı. Bize gelen haberin geldiği tarih net olarak bilmiyoruz. Ve çıkıyoruz aramaya. Çıkarken mayın var. Adamın ilk ateşle beraber yukarıda olduğu için bize ateşi var. Bölgede farklı farklı yerlerden dolayı yıldırım düşmesi, kayadan düşme gibi bütün fonksiyonlar var. Ve en az kırk sekiz saat yürümek zorundasınız, tırmanmak zorundasınız. Bu dönemlerde Türkiye müttefiklerinden şu istekte bulunmuştu. Bizim arazimiz çok müsait değil. Bu alanda teröristleri etkisiz hale getirmek için insansız hava araçlarına ihtiyacımız var. Hani kalkıyor uçaklarda, hani altlarından bakıyorlar yerde ne var ne yok diye görüyorlar. O dönemde vardı ellerinde ve bir tane bile vermediler bize. İlk aldığımız biliyorsunuz Heronlardır. O döneme kadar bize hiçbir tane verilmedi bir tane. Verilenler de birçoğu arızalandı, gönderdik, hiçbirini geri alamadık. Bakın sekiz tane adamı bulmak için istediğimiz şey bu kadardı. Bunu isteyenler de kimlerdi? Zamanın başbakanı, cumhurbaşkanı, işte genelkurmay başkanları. Bu söylediklerim bin dokuz yüz doksanlı yıllardan başlatarak geliyorum buraya. Afganistan Savaşı sırasında Kullanılan İHA sayısı, demin söylediğim İHA sayısının toplamı ne kadar biliyor musunuz? dört bin. Bize bir tane vermediler. Bir tane vermediler. Bir tane. Peki ne yaptık biz? Biz bunu yapmaya çalıştık değil mi? Dedik ki biz bunu yap- yapacağız. Biz kendi imkanlarımızla bunu yapmaya çalıştık. Aselsan mühendislerinin öldürülmesi. Buna el ayak atmaya çalışan, bu işe bir şekilde ben bunu yapmaya çalışan insanların başına gelenleri size sayayım mı? Örnek. Bayraktar. Bayraktar'ın bu işe karar verdiği tarihler bin dokuz yüzlerin, bin dokuz yüz doksanların sonudur. Yani doksan doksan sekizlerdir. Daha o zaman ne Tayyip Bey başbakan ne de damat. Tek başına yola çıkıyor. Cebinden para harcaya harcaya geliyor. O dönemde bu İHA'ları yapmaması için başına örülen çorapları bir gün inşallah bu ülkeye yazar. Bunu silah için söyleyebilirim. Bunu malzeme için söyleyebilirim. Bunu ekipman için söyleyebilirim. Biz o zamanlar şunu anlamıyorduk. Gerçekten ben, ben dahil olmaksa anlamıyorum. Ya bu işte bir tuhaflık var diyorduk. Ya kardeşim, yani bir ülkenin imkansızdır bu kadar olabilir mi? Yani bir ülke niye yapamaz bunları? Yani bu kadar mı bizim teknolojimiz yok dediğimiz yerde nasıl yaptırılmadığını şimdi öğreniyoruz. Düşün, kısıtlı imkanınız var. Cebinizde zaten paranız yok. Diyorsunuz ki ben on milyon liraya para harcıyorum. Ertesi gün iki tane banka size geliyor. Diyor ki arkadaş kredilerini geri öde. Karar veriyorsunuz. Daha kafanızdan geçiyor bak. Kafanızdan geçiyor ve karar verildiği an hesabınızdaki şey çiziliyor. Mühendisiniz öldürülüyor. Tutuklanıyorsunuz. Silah kaçakçısı olmakla suçlanıyorsunuz. Bir tane İHA'nın yapılmaması için. Buna ben silahı koyayım mı? Telsizi koyayım mı? Diğer, diğer malzemeleri ekleyeyim mi? Bunlar yapılırken biz uyanık mıydık? Şimdi Aselsan'la ilgili suikast girişimleri olduğunda birçok kişi bu mühendisler öldürülmüştür dediğinde birçok kişi ne diyordu? Ya arkadaş çok da komplo teorisi üretiyorsunuz diyordu değil mi? Eşref Bitlis hayatını kaybettiğinde ne diyorduk? Ya komplo teorisi. Muhsin Yazıcıoğlu e, şehit edildiğinde ne diyorduk? Ya arkadaş helikopter düşmüş çok da fazla uzatıyorsunuz diyorduk değil mi? Şimdi hepsi teker teker çıkmaya başladı. O gün bu evrakların altına imza atacakların tamamının bugün Fethullahçı terör örgütü mensubu olmaktan dolayı tutuklandığını biliyor musunuz? Genelkurmay karargahında bu evrakların altına imza atacak olan bütün projelerin altına atacak adamların bir şekilde projeleri kabul etmediklerini biliyor musunuz?
Bakın bir İHA, demin size söylemiş olduğum o askerin, iki bin yüz tane askerin her türlü riski alarak çıkacağı yer için bir tane İHA o görevi yapıyor. Bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinde dağda neredeyse kafasını kaldıramıyor teröristler. Okuyun şeylerini. Ne zaman kafamızı kaldırıyoruz diyorlar. Bir anda bilmediğimiz bir yerden bomba patlıyor. Askerim yürümüyor. Askerim mayına basmıyor. Askerim ilk kurşunu yemiyor. Ve teröristlerin hiçbiri başarılı olamıyor. Bu malzeme eğer on yıl önce Türkiye'ye verilmiş olsaydı bugün bu durumda olabilir miydik? Bugün bu terör örgütü hala bu durumda olabilir miydi? Bakın geçmişte bu adamlar şunu yapıyorlardı. Bizim bir şey yapmamamız için elimizi bağlıyorlardı. Şimdi elimizi bağlamayı kabul etmediğimiz için, o zincir kırdığımız için ne yapıyorlar biliyor musunuz? Dengeyi sağlamak için bu sefer artık terör örgütüne açıktan malzeme vermeye başladılar. Aradaki fark bu işte. Sıkıntı bu. Bugün geldiğimiz noktayı anlatmak için söyleyeceğim size. Bugün hem Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Dış Operasyon Dairesi hem de Silahlı Kuvvetlerin en elit birliği olan Özel Kuvvetler Komutanlığı dünyanın neresinde olursa olsun operasyon yapabiliyor. Son dönemde P K K'nın listelerindeki neredeyse her biri üçer defa öldürüldü. Bunu biliyor musunuz? O listeler var ya, yakalanması için gerekenler. Tamamı yakını üç, üç defa öldürüldü. Mardin sorumlusu geliyor, öldürülüyor, tekrar Mardin sorumlusu geliyor. Tekrar öldürülüyor, tekrar. Yaş aşağı doğru geldi. Eskiden bölge sorumluların yaşları yirmi yedi ile otuz arasında falanken şu anda on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir yaşlarında adamlar gelmeye başladı. Adam bulamıyorlar. Gelinen nokta bu. Bugün askerlerimiz eskiden bölgede, Kandil bölgesinde operasyon yapmak için, karşıya geçmek için otuz otuz beş bin kişiyle geçtiğimizde bir operasyon yapabiliyorduk. Bugün yalnızca otuz tane askerimiz, otuz tane askerimiz aynı işi otuz beş bin kişinin yerine yapabiliyor, biliyor musunuz? Ve daha etkinler. Hem şehit vermiyoruz hem de diğerini vermiyoruz. Kandil'e operasyon yapılmıyor diyorsunuz ya, ben size şöyle söyleyeyim. Her gece en az üç defa Kandil operasyon yapılıyor. Ve daha derinde.